Geldik yol çizgisi konusuna. Kesik kesik yol çizgisi öndeki aracı geçebilir olduğumu söyler ve şerit değişikliği yapabilir olduğumu söyler aslında. Bu taraftakiler buraya, buradakiler buraya geçebilir anlamındadır. Dümdüz yol çizgisi varsa öndeki aracı geçmemin yasak olduğunu, herkesin kendi şeridinden gitmesi gerektiğini anlayacağım. Bir kesik bir düz yol çizgisi varsa kesik taraftakiler geçebilir ama düz taraftakiler kendi şeridinden gidecek. Böyle bir şey görüyorsam arkadaşlar, orta şerit geçiş içindir. Devamlı olarak orta şeridi işgal etmek yasaktır. Yani orta şerit daimi olarak işgal edilemez anlamına gelir. Tırmanma şerididir. Yaya geçidi ve yaya geçidi olduğunu söylüyor. Okul ve yaya geçitlerine yaklaşırken hızımı azaltmam gerekiyordu. Şu gördüğünüz sınavda da çıkabilir, daha önce çıktı. Yavaşlama uyarı çizgisidir. Buradan giden sürücü tık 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 arabanın altı bu çizgilere gelir ve ses çıkartır aslında. İleride viraj varsa yavaşlaman gerektiğini söyler. Engelli sürücüler için park yeri olduğu anlamına gelir. Yola çizilen bazı çizgiler yine aynı anlama geliyor aslında. Ters üçgeni yola çizdiklerinde yol verilmesi gereken yoldasın. Duru yere yazdıklarında mutlaka duruş yapman gerekiyor o noktada. 50'yi yere çizdiklerinde azami hızın 50 olduğunu, bisikleti yola çizdiklerinde bisiklet yolunda olduğumu söylüyor. Bu ne hocam derseniz taralı alana girmenin yasak olduğunu söylüyor bu arkadaşlar bana. Şimdi geldik buna. Her iki yönden devamlı yol çizgisi varsa sanki burada bir duvar varmış gibi düşüneceksiniz. Sağdaki araç asla soldakine, soldaki de asla sağdakinin olduğu yere geçemez olduğu anlamına geliyor. Geldik buna. Arkadaşlar bakın, otoyollarda görürsünüz. Otoyoldan şehir içine ayrılma çizgisidir artık bu. Bu da tam tersi, şehir içinden otoyola katılma çizgisidir. Birinde şehir içine ayrıldığımda yavaşlarım. Otoyola katıldığımda ise hızlanmam gerekir. Şuna geldik. Bölünmüş yol olduğunu söylüyor bana arkadaşlar.